Bu tarafın da boşluğunu alın.
Dengeleyen.
Bak bak. Şey, sen bu tarafa geç at Turgay. Sen de bu taraftan.
Beyaz bende.
He, iki, ikisi daha sizde olsun.
Abi bırakın Allah aşkına.
Tamam. Hadi. Hadi çekin. Ben de alttan destek veriyorum.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ki biz de yetişecek. Arkadaşlar siz de yardım edin.
Dengeli, dengeli bir şekilde.
Arkadaşlara.
Yavaş yavaş. Tamam.
İtfaiyeci arkadaşlara yardım edin.
Çek. Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bir tarafı fazla kaldırmayın ha.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Dur abi. Dur dur şimdi. Biraz daha kaldıracağım, dur. Heh. Hadi.
Atıl abi dur. Biri de merdivene baskı yap. Eli gelecek, bir dakika, bir dakika.
Yavaş yavaş. Hadi biraz daha yardım edin. Baş kısmını kaldırın.
Dur alttan destek ver.
Baş kısmı sağ taraf.
Yallah yavaş.
Tamam.
Abi dur. Bekle ben. Dur bir sağlıkçılar baksın.
Bırak abi yavaş. İpleri çözün.
Geç bir çıkın sağlıkçı baksın.
Aç şu lambayı. Lambayı açın.
Abi çöz ipini, ben alayım şunu hemen ambulansa.
İyi iyi yok şey var, sorun var. Şimdi ağzını açtı.
Tamam. Bura tamam.
Tut.
İyi bak kendine, tamam.
Tut.
Tamamdır.
Tut. Bir, iki, üç.
Hadi. Haydi.
Kaldır.
Tamam tamam. Tamam.
Yavaş yavaş abi, orayı çok şey.
Acele etme.
Sen burayı bırak.
Abi kaldır orayı.
Çevir abi. Gel böyle. Gel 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 gel. Gel.
Biraz daha çekelim. Tamam.
Ya yok yok, hastaneler takip etsinler.
Bırakalım.
Ben onu söyleyeyim. Sen özelden söylersin. Bilinci kapalı. Aynen. Ha yirmi küsur metre.
Orada ipler arkanda salmış.